Merhabalar, ben Emrin.
Ben Feyyaz.
Olmak ya da Olmamak programımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ee, ne konuşacağız?
Neden olmuyor?
Yani neden olmuyor sorusunu hiç olmayanlar bu ara <laughs> cevaplayınca pek de olmuyor ama.
Biraz bu şey gibi oldu. Dan diye sormuş oldum. Olmak ya da olmamak diye açılış yaptığımızdan dolayı. Hayatta bazı şeyler neden olmuyor ya da bazı şeyler neden oluyor?
Emrin bir de hani olmamakla da alakası yok. Şimdi bunu izleyenler de iyi algılayacak. Arkadaş bazı, yani neden her şey çok zor oluyor?
Niye bazı şeyler de çok kolay oluyor Feyyaz?
Bizde olmuyor. <laughs>
<laughs> Bizde olmadığı için bak bu akşam oturduk bunu dert ettik, dedik ki olmak ya da olmamak. Şimdi o cümlenin devamında olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu derken Shakespeare ne demiş? <laughs>
Ya bence biz yıllar önce bizim yani belki Shakespeare'den önce atalarımız söylemiş zaten.
Ne demiş?
Ya herro ya merro demiş. Yani o, onu çevirmiş muhtemelen Shakespeare.
Çok daha düz hesap olmuş o. Bundan mı esinlenmiş yani?
Ondan esinlenmiş de burada şey de yani ya olsun ya olmasın. Yani bir öyle bir böyle olmasın.
Ha.
Şimdi biz ilişkilerden bahsedeceğiz ya. Kadın erkek ilişkilerinden bahsedeceğiz sizlere.
Evet.
Yani çünkü biz bu işin uzmanıyız yani.
E, tabii. Tabii.
Muazzam ilişkiler yürüttük bu zamana kadar.
Çünkü <laughs> çünkü doktorasını yaptık.
<laughs>
Elimizi verdik.
Harika ilişkilerimiz oldu. Yani muazzam ilişkilerimizden de deneyimlerimizle şu an iki yalnız size ilişki tavsiyesi vereceğiz.
Bence en güzel tavsiyeler zaten bu tiplerden çıkar. Ben sana söyleyeyim.
Ama bak şu çok değerli bir şey biliyor musun bizdeki şu bilgi.
Hangisi?
Nasıl yapılmayacağını biz biliyoruz.
Nasıl mutsuz olacağını biliyorsun.
Yani bir ilişkiye yatırım yaparsın, tamam mı?
Olay o. Evet.
Karşılığını alamazsın. Ölü yatırım yani bunu. Ölü yatırımcılar burada. Yani bizim yaptığımızı yapmayın. Söylediğimizi yapın. Ama yaptığımızı yapmayın.
Yaptığımızı yapmayın. Ölü yatırım dedin ya. Peki ölü doğan ilişki var mıdır Feyyaz?
Ya vardır ya. Şöyle bir şey düşün yani. Bütün arkadaş çevren falan da sana söylüyor. Ya o sana göre değil, olmaz bilmem ne falan filan.
Hı? Hı? Ne?
Sen oldurmaya çalışıyorsun ya. İçinde doldurmaya çalışıyorsun o şeyin.
Ölü doğmuş.
O zaten ölü. Yani sen istediğin kadar yatırım yap. Eninde sonunda o patlayacaktır yani.
Peki bunun tersini yaşadığımız olmamış mıdır? Hani herkes şunu der. Ya kardeş sana göre değil. Görmüyor musun ya? Bu kız seni kullanıyor ya da bu adam senden faydalanıyor. Bu, hiç dengin değil dediğin şey çok güzel gitmedi mi?
Bir, şimdi isim veremeyeceğim.
Verme bir.
<laughs> Bir arkadaşım vardı.
Burada isim yok. Herkes çok anonim yani burada.
Arkadaşım vardı. İsmini vermeyeceğim ama belki hani yorumlarda falan sorarsanız verebilirim bir dahaki programa izlerseniz. Abone falan olun. <laughs>
Altta şimdi bırakacağız biz linkleri falan.
Şimdi şöyle bir durum vardı. Bu e, arkadaşım bir kız arkadaşıyla tanıştırdı bizi. Yani çok uçarı, yani pek de denk değillerdi birbirine açıkçası. Beğenmedik biz. Yani kızın haleti rüyesini beğenmedik. Arkadaşımıza da böyle şey yapamadık falan. iki üç kişi böyle bir konuşma geçti. Hatta bu misyonu da bana verdiler ben yakın arkadaşıyım diye. Ya gidip söyleyelim bak bu iyiye gitmeyecek bu durum diye. Ee, ben buna cesaret edemedim. Hatta arkadaşlarıma dedim ki yani sizin yüreğiniz varsa siz söyleyin. Yani adam seviyor, bize ne? Ama evet benim de hoşuma gitmedi mevzu.
Yani
Ama şu an evliler, belki on beş seneden fazla olmuştur.
al işte.
O bizim eleştirdiğimiz kadın. Çok özür diliyorum kendisinden. Benim için hayatım boyunca bir vicdan azabı olacak bu durum. Allah'tan bir şeye zeval getirmedik. Muazzam bir eş.
Ha bak.
Muazzam bir anne.
Ne güzel.
Ve ben onun arkadaşıyım diye muazzam da bir arkadaş oldu bana.
Çok güzel.
Hiçbir zaman bunu itiraf da edemedim. Çok yakın değiliz yani mesafeler aramızda olduğu için. Ama şu anda da ben onu görsem aynı ilgiyi, alakayı sırf eşinin arkadaşı olduğum için bana gösterir diye düşünüyorum. Çok yanıldım. Ama bir kere gördüm bunu.
Ya.
Yani istisnalar kaideyi bozmuyor.
Bozmaz hocam.
Bu denklik meselesinde de bir sıkıntı var.
<laughs>
Ben mesela başka bir şey söyleyeceğim. Kadınlara yönelik bir şey soracağım.
Hadi buyur gelsin. Buyur.
Şimdi hani herkesin bir kriteri falan filan oluyor. Erkekleri böyle bir elekten eliyorsunuz önce. İşte bunun içinde bir ekonomi, statü, yani şey tabii ki dengin olsun diye istiyorsun.
Hı hı.
Onu anlıyorum ama ya iyiler o arada gidiyor.
Tabii ama bunlar belli bir segmede olan şeyler. Şimdi kaç yaş baremindeki kadına bunu söylüyorsun? yirmi yaşındakinin ölçütü bu mudur?
Şimdi
otuz yaşındakinin ölçütü bu mudur?
şimdi kendimi taşlatacağım ama madem program yapıyoruz ve dürüst olacağız.
Hadi. Hadi olmak ya da olmamak.
Ben de şöyle bir <laughs> genelleme var.
Hadi.
Ne kadar doğru bilmiyorum, sana sorayım. yirmi otuz yaşta, yani bu aralıkta bir duygusal bir yönelim var.
Duygu ön planda.
Ön planda.
Ön planda.
kırk üstü, hatta kırk beş plus da diyebilirim. kırk üstünde karakter ön planda. Ama bir duruş, bir maskülen de bir tavır bekliyor. Biraz düz adam olsun, adam gibi adam olsun şeyi kırk yaş sonrasında çok fazla baskın.
Ne yapalım şimdi prenses erkeği?
Yani onu zaten kim ne yapsın, onu geç. Ama otuz kırk yaş arası çok riskli.
Tam
Çok ekonomik, çok statü var.
çok duygusal.
Aşırı duygusal, aşırı duygusal. Yani bugün sokak röportajlarında duyuyorsun belki işte diyor ya işte bir erkeğin maaşı kaç para olmalı, işte iki yüz bin, beş yüz bin, bir milyon diyenler var. Onlar otuz kırk yaş aralığında böyle yığılı. Şöyle bir duygu mu oluyor kadınlarda o yaşlarında? Oğlum bu kadar bekledim. Olacaksa en iyisi.
Ya oraya kadar geldiğinde zaten bence kadın bir sürü aşamalardan geçmiş oluyor Feyyaz yani. Olmak ya da olmamak. Bence programımızın adı cuk oturuyor. O arada kalmışlık bence olmuyor. Hani oldum mu, olmadım mı, istedim mi, istemedim mi? O mış gibi durumdan kırktan sonra çıkıyor. Artık kadın ne istediğini biliyor. kırktan sonra kadın zaten birçok şeyi de yaşamış oluyor. Belki evlenmiş, ayrılmıştır, artık çocuk yapmıştır, kariyer yapmıştır ve birçok deneyimlerden geçmiştir süzgeçten. O yüzden ne istediğini çok iyi bilir. Hani kırk üstü, kırk ve artı yaş grubu kadınlarda en tehlikeli ama bence en keyifli. Yani er,
kırk artıyı tehlikeli bulmuyorum. otuz kırk aralığını tehlikeli buluyorum.
orayı ben de bulurum çünkü ne istediğini bilmiyorum. Ben kendi yaşlarıma döndüğümde e, çok böyle beylik laflar ediyordum. Şöyle isterim, böyle isterim. Sonra tam tersi insanlarla birlikte oluyorduk.
Bir de kırktan sonra şöyle bir...
Ama kırktan, ama kırktan sonra, ama kırktan sonra kadınlar çok tatlı.
Şimdi arkadaşlar kırkla ilgili bana şöyle uyarılar çok fazla geldi. kırk yaşına geldikten sonra her şey değişecek. Hayata bakışın değişecek.
Evet.
Bu kadar işte böyle koşturmayacaksın, keyif almak isteyeceksin, hayat yavaşlasın isteyeceksin falan.
Evet. E öyle oldu.
Ben bunu şuna bağlıyordum. Ben otuz dokuzda bile şöyle düşünüyordum.
Tam geçerken işte bir tık.
Diyordum ki yani ya ben hala o enerjideyim. Ben kendimi genç hissediyorum. Yaşla alakası yok arkadaşlar. Kemale ermek diye bir şey var.
Ha, evet.
kırk onun için bir çizgi. Çocuklar için de oluyor ya bebeklik dönemi.
Doğru.
iki yaşına geldiği zaman bütün hareketler değişiyor.
Doğru.
kırkta da öyle bir şey var. Kemale ermek diye bir durum var. Kendinizin farkına varıyorsunuz. O ayrı. Ne istediğinizi de biliyorsunuz. Bu arada izlerken gözlerim mor diye düşünebilirsiniz. Bu eleştirileri daha önce başka yerlerde yaptığımdan dolayı gözlerimde maalesef böyle bir hasar oluştu. Artık idare edeceksiniz.
Diye <laughs> diyemiyor ki Emrin gözlerimi patlattı diyemiyor. İşte böyle <laughs> bahaneler.
<laughs> Kamera öncesinde daha sert eleştirilerim oldu da gereken cevabı aldım. O yüzden biraz daha böyle alttan gideceğiz ama sonraki programlar böyle olmayacak. kırk yaşını açtık ikimiz de.
Çok şükür.
Ne istediğini bilir dedin.
Hı hı.
Ne istiyor bir kadın? Senin için değil. Genel olarak çevrende ne istiyorsunuz?
Ha genel olarak. kırk üstü kadın bir kere zaten anlaşılmak ister. Huzur ister. Para istemez diyemeyeceğim. Yani statü ve para
Yani istemeyeni görmedim. <laughs>
<laughs> burada böyle ya istemeyiz falan. İster ama kadın kendini erkeğin yanında huzurlu ve güvende hissetmek ister. Çok böyle çok klişe gelecek Feyyaz sana şu anda bunu ama hani huzurlu ve güvende hissettiğinde, kadın kendini huzurda ve güvende hissettiğinde, sevildiğini hissettiğinde para ve statü level düşürebiliriz bu noktada.
Anlamaya çalışıyorum. Elekten geçti. Adamın maddi durumu da sana uygun. Statüsü de var. Adam sonradan düşüyor aşağıya doğru. Ama sen de mutlusun bu ilişkide.
Hı.
Kadın burada bir yere kadar sabreder. Gider.
Kadın uzun bir süre sabreder zaten.
Sabreder. Yani adamın ekonomik düşüşü şunu diyebilir mi? Ya beraber yola çık, çok da sabretmez ya bence. <laughs> <laughs> Hiç öyle eğrisini doğrusunu konuşalım ya.
Şu an, şu, şu an benden hiçbir enerji alamadım bu konuyla alakalı.
Neyse o. Yok yok bana geçmedi ya.
Ya şimdi para önemli değil desem olmaz, çağımızda öyle bir durum var. Yani bir yere gittiğinde istiyorsun ki tabii daha rahat hareket edesin. O bu konuyla ilgili daha atılımcı olsun isteyebilirsin. Ama kadınlarımızın çoğu artık zaten çalışıyor ve kendi ekonomik özgürlüklerini almış durumdalar. O yüzden aslında o beklenti orada bana evler, arabalar, katlar, tatiller, lüks yerde yemekler değil de ihtiyaç dahilinde başvurabileceğim, acil durumda kırabileceğim cam gibi olması lazım şimdi adamın.